Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inci çanta üzerine kulpumuzu nasıl takarız onu göstereceğim. Bir tarafını ben yaptım, bir tarafını da sizinle yapacağız. Bu çantamı ben daha önceden yapmıştım ve kulp takmak istedim. Ve kulpumu takarken de sizinle paylaşmak istedim. Bunu yapmak isterseniz de kanalımda böğürtlen inci çanta var. Ona bakarak yapabilirsiniz. Uzun bir zemin yaptıktan sonra ikiye katladım ve bir taneyle birleştirdim. Yapım aşamasına geçelim. Misinamdan bir miktar kesiyorum. Kulpumu yapacak kadar ve sağlam olacak. Hemen hemen 60 santim kadar kestim. Ve şu kısma bakıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10 tane böğürtlen boncuğumuz var. Dörder tane yanlarda bıraktım. 2 tanesinin üzerinden çalıştım. Ve 1, 2, üçüncüden yapacağız. Aynısını da buraya yapıyoruz şimdi. 2, 4 tane bırakıyorum. Ortadaki 2 taneyi alıyorum. 4 tane de yanda bırakıyorum. 1, 2, üçüncüden misinamı takıyorum. Ve 3 tane bir tarafa boncuğumdan takıyorum. Bu bantı yapmak için de bize 18 tane boncuk gerekiyor. 3 tane boncuğumu taktıktan sonra en son boncuğumdan karşılıklı geçiriyorum. Ve bir üçlü oluşturdum. Hemen gelip böğürtlenimin içinden misinamı geçiriyorum. Ve burada dönüş yapacağız. 2 tane sağdaki misinama takıyorum. Misinamı döndürmüş oluyorum. Daha geniş yapmak isterseniz bir kere daha yapıp üçüncüden dönebilirsiniz. Ben burada dönüşümü sağladım. Ve 3 tane döndüğüm misinama, sağdaki misinama 3 tane boncuğumdan takıyorum. Ve çapraz geçiriyorum.
Boncuğumun içinden geçiriyorum. Alttaki boncuğumun bir tanesinden ve iki tane boncuğumdan ekliyorum. Evet, burada dönüş yapacaktık. Demek istediğim bu. Üsttekini taktığım zaman misinam bu tarafta kalıyor. Bu yanlış. Alttaki misinamı takıp dönüyorum. Misinamı döndürdüm ve 1 2. Bakalım bir diğer tarafta kaç sıra yapmışız. Şöyle sayacağım. İlk birinci sıramız, ikinci sıramız, üçüncü sıramız ve dördüncü de ekleme yaptık. Bir sıra daha gideceğim. 3 tane ekliyorum. Ve sondaki boncuğumun içinden misinamı geçiriyorum. Alttan misinamı geçirdim ve sağdaki misinamı boncuğumu takacağım. Yine misinamı döndürmüş olacağım. Evet. Bu şekilde en alttaki ile beraber 1, 2, 3 sıra yapmış olduk. 1, 2, 3 tane olana kadar yapıyoruz ve burada kulpumuzu takacağız. Kulpumuz da şu şekilde iç tarafı içeriye bakacak, dışı alt kısma bakacak. Yani şöyle iç tarafı bize bakacak şekilde alıyoruz ve içinden geçiriyorum. Bu yukarıya döndüğü zaman tabii ki düz tarafı yukarıda olacak. Şimdi burada bir tane var.
Bir tane sağdaki misinama takıyorum. Bir tane soldaki misinama takıyorum. Ve iki tane takmış oldum. Hemen şu misinadan geçirmiştik. Bir sonraki misinadan geçireceğiz. Şimdi buradan geçiriyorum. Ve getirip boncuğumdan geçiriyorum. Böğürtlen boncuktan geçirdim. Ve üzerindeki boncuktan da geçirip çaprazlıyorum. Yani buraya bağlamış oldum. Hemen yanındaki böğürtlenden misinamı geçiriyorum. Alttaki misinamı şöyle. Ve buraya bir tane boncuk ile bağlayacağım. Önce bu misinamı üstteki boncuğumdan geçiriyorum. Ve buraya bir tane boncuk gerekli. Boncuğumu da takıyorum. Ve birleştirmemi tamamlıyorum. Şimdi bunu sıkı sıkı boncuklarımın içinden geçireceğim ve sıkı sıkı sabitleyeceğim. Boncuklarımın içinden geçirerek devam ediyorum sabitlemeye. İyice misina bitene kadar ara ara geçireceğim. Düğüm atacağım. Yani maksat artık buranın iyice sıkı bir şekilde yerleşmesi.
İkisini yan yana getireceğim. Düğüm atacağım. Artık bunları biliyorsunuz. Burada iki ipim de yan yana geldi. Ve iyice sıkılayıp yine aralardan geçireceğim ve bitireceğim. Misinalarımı geçirerek ilerliyorum ve artık bitireceğim. Bütün inci çantalarda bu şekilde aralardan geçirerek misinamızın geldiği yerlerden ikisini yan yana getirip düğüm atıyorum ve tekrar misinam bitene kadar geçireceğim ve bitireceğim. Burada bir iki düğüm daha atacağım ve misinamı keseceğim. İsterseniz uç kısmında şu şekilde yakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde içine de bir keseyle kullanabilirsiniz. İsterseniz astar da olur ama kese daha iyi olur kapak olmadığı için. Evet. Bu videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.